Hocam karşının arkasında da mı tepe var?
Evet, az bir, bir tane son.
Aslında şuradan çıkarız.
Peki biz öbür taraftan başlasaydık.
Şimdi
Bak şimdi şuradan geldiğin zaman orada şu şeylerin Yıldız Yıldız Dağı'nı falan görüyorsun orada da.
Hocam oralar dümdüz maşallah ova gibi, biz niye böyle?
dönüş yolumuz birinci rotadan olabilir mi?
Şu arkada kalanlar gelseydi birinci rotaya ya da şimdi telefon ederiz, oraya geçerler.
Bence de.
Biz birinci rotaya geçeriz.
Dur lan, daha yeni aldım.
Oho hocam. Hocam şu taşın güzelliği.
Aman Allah.
Ben de buldum, attılar ya.
Evet, devam et. Gece.
Oğlum ne burada vermeyeyim ben. Lan isteyin şunları.
Ya daha daha içeri.
Bize kokteyl yapmam lazım. Ya biz oradan geri dönmeyiz biz de olsan oğlum.
Çıkalım biz.
Hey Bekay, nereye gidiyorsun?
Lan ne çıkması, ölüyorum.
Aa, Mustafa burada yol var, gelin burada.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Şuraya bakalım biz.
Orada hocam.
Buraya bakalım biz.
Nereye çıkıyorsunuz daha?
Mehmet sen çıkamazsın. Mehmet çıkamazsın. Hocam karşının fotoğrafını çekip gruba atar mısınız?
Olur ama içinde biz de olalım ya.
Sağır değil sığır.
Şöyle gidelim. Şu uç kısım var ya. Oraya bakalım. Ondan sonra dönelim. Şuraya normalde biz orada bir tabela gibi bir şey var böyle ok. Oraya çıktık biz. Normal birinci şeyle gelseydik rotada o zaman rahat olurduk.
Evet. Oradan çok güzel.
Şuradan da gidebiliriz, şuradan da gidebiliriz. Kameradayım da biraz sonra çekeyim, tamam?
Bunlar gerçekten çıkıyor.
Ne yaptılar? Yok yok, burayı yavaş o kadar.